Canlarım, bugün sizlere soğuk baklava tarifimle geliyorum. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Tarifimize başlayalım. Evet hanımlar, ilk önce şerbetimizle başlıyoruz. iki su, bir su bardağı suyumuz var. üç su bardağı bu ölçümüzle toz şekerimiz var. Evet hanımlar, ocağımıza alalım. Üzerine bir e, limonun yarısının e, sıkabildiğimiz kadar sıkalım. Fazla sıkmaya gerek yok. iki kaşık kadar limon suyu yeterli. Ocağımıza alalım. Evet hanımlar, kaynamaya başladıktan sonra üç dakika kaynatıyoruz. Fazla değil. Çünkü bu şerbetin özelliği bu. üç dakika kadar kaynatalım kaynadıktan sonra. Evet hanımlar, kaynayan şerbetimizi üç dakika kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra. Evet. Altını kapatalım. Ee, üç su bardağı sütümüz var. iki yüz miligramlık bardağımızla. Ve bir tane de bir pakette vanilyamız sütümüzle karıştırdım. Ve şerbetimizin üzerine döküyoruz. Tenceremizin altını kapatıyoruz bu arada. Hızlı bir şekilde karıştıralım. Evet hanımlar, sütümüzü karıştıralım hızlı bir şekilde. Bunu soğumaya alıyoruz. Buz gibi olacak şerbetimiz. Evet hanımlar, bugün sizlere soğuk baklava tarifimle geldim. Ee, içerisinde iki yumurtamız var. bir su bardağı suyumuz ve iki yüz miligramlık bardakla dört buçuk su bardağı kadar unumuz, iki kaşık sıvı yağımız, bir çimdik tuzumuz var. Evet, bu hamurumuzu yoğuralım. Kabımıza alıp yoğuralım. Evet hanımlar, hamurumuzu yoğurdum. Bir saat kadar dinlendi. Bezelere ayırıyoruz. Bu hamurdan ben sekiz beze çıkardım hanımlar. Nişasta ile e, açacağız baklava hamurumuzu. Evet. Bezelerimizi ayırdıktan sonra yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet hanımlar, bu e, hamurumuzu dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra açmaya başlıyoruz. Bu arada bu Gaziantep yöresine ait e, hamur tarifidir. Evet hanımlar, biraz sert e, yoğruluyor bu hamurumuz. Yumuşak olmayacak. Oldukça hızlı açalım hanımlar. Yufkalarımızı tek tek hızlı açalım. Evet, ben açmaya devam ediyorum hanımlar. Evet hanımlar, yufkalarımızı hızlı bir şekilde açalım. Kurumasınlar. Hızlı ve seri olduğumuz zaman yufkalarımız daha güzel açılıyor. Beklettikçe kenarları kurur. Nemlenip sulanmasın. Evet hanımlar, yufkalarımızı açıp şöyle bir kırk santimlik bir tepsimize yerleştireceğiz. Tek tek açalım. Nişastamızı ilk başta bol vuruyoruz. Evet hanımlar, seri olalım. Evet hanımlar, açmaya devam ediyoruz. Ben bu arada oklavamı değiştirdim. Yufkalarım bayağı bir büyük açılmaya başladı. İkili açmaya başladım bu arada. Oklavam büyük olduğu için. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi yufkalarımız çok güzel ince açılıyor. Bu hamurumuzun güzelliğinden meydana geliyor. İyi yoğurmamız gerekiyor. Evet, tepsimize döşemeye başlayalım. Yufkalarımızı tek tek. Evet hanımlar. Yufkalarımızın dört katını koyduktan sonra cevizimi yerleştirdim. Evet, tekrar açmaya devam ediyorum.
Tepsimize tekrar sarmamıza devam edelim hanımlar. Bekletmeyelim yufkamızı kurumasın. Evet, saralım. Evet hanımlar, son yufkamızın üzerine kapatıyoruz. Ben şöyle bir teknik yaptım. Büzme tekniği. Evet, aldım. Aynen büzdüm. Tam gelmesi için tepsimize böyle bir teknik uyguladım. Sizler de aynısını yapabilirsiniz hanımlar. Kenarlarını yerleştirelim içerisine. Evet. Evet hanımlar, kenarlarını yerleştirelim. Baklavamızın kesimine başlayalım. Keselim baklavamızı. Güzel. iki yüz miligram sıvı yağımız, iki yüz miligram tereyağımız hazır edelim kenarda. Üzerine gezdirelim hanımlar. yüz yetmiş beş derecelik fırında e, pişireceğiz. Pişirmeden önce şöyle bir beş dakika kadar bekleteceğiz yağını çeksin diye. Çektikten sonra kaşıklama işlemimizi yapacağız hanımlar. Evet, yağını çekecek. Kaşıklama işlemimizi yapalım, bombili olsun. Güzel bir şekilde pişsin. Evet hanımlar, tepsimiz fırından çıktı. Ee, soğuk buz gibi olan şerbetimizi tepsimizin üzerine, tepsimiz de tabii ki fırından çıktıktan sonra bekleteceğiz. Soğuyacak. Üzerine gezdirelim. Evet, şerbetini çekmesi gerekiyor hanımlar. Çekecek. Evet, çok güzel oldu. Şerbetini çekecek. Bir beş dakika kadar bekletiyoruz. Üzerine iki kaşık kakaomuz, iki kaşık krem şanti tozumuz var. Bunları eleğimizle üzerinden eleyeceğiz hanımlar. Her tarafına gezdirelim. Evet hanımlar, ceviz ve çikolata rendesi karışımımızı tatlımızın üzerine serpiyoruz. Bol bir şekilde. Yarım saat dinlenmeye alıyoruz hanımlar. Servis aşamasını göstereceğim sizlere. Evet hanımlar. Evet. Evet hanımlar, servise hazırdır. Tatlımız hazır. Bir dahaki e, videomuzda görüşmek üzere. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Allah'a emanet olun.